Söz mü? Peki vereceğim. İlk meclis açıldığında vereceğim. Bakın lütfen istirham ediyorum. Dinlemenizi istirham ediyorum. Konuşmamı alabilirsiniz. Fuat Oktay'la ilgili böyle bir iddia var dedim. Bu iddiayla ilgili inanmıyorum ama bak inanmıyorum kelimesini kullandım. Ve aynı zamanda dedim ki Fuat Oktay bu konuya açıklık getirmelidir. Mal varlığını açıklamalıdır dedim. Yetmez dedim. Birinci derece akrabalarının mal varlığını araştıralım dedim. Şimdi bakın kamuoyunun önünde ben parlamento açıldığında bir araştırma önergesi vereceğim. Fuat Oktay'ın mal varlığını araştırılması önergesini vereceğim. Ve Adalet ve Kalkınma Partililer evet diyecekler. Göreceğim sizi değerli arkadaşlar. Fuat Oktay'ın açıklaması Fuat Oktay'ın açıklamasından dolayı da teşekkür ediyorum kendisine. Sana, size açıklama hakkı tanıdım. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Burada konuşacağız tabii. Nerede konuşacağız? Bu iddialar burada konuşulur. Nerede konuşulur? Burada konuşulur, mahkemede konuşulur, kamuoyunda konuşulur. Konuşulur ve açıklarız değerli arkadaşlar. O nedenle Fuat Oktay aslında bir noktada kendisini aklamıştır burada. Şöyle demiştir. Benim bunlarla alakam yoktur demiştir. Akrabalarımın ve birinci derece akrabalarımın mal varlığı orada açıklanmıştır demiştir. Şimdi araştırma önergesi vereceğiz ve hangi oradaysa Konya burada diyeceğiz. El mi yaman, bey mi yaman göreceğiz.
Abi şimdi Fuat Oktay'la ilgili biliyorsun Kıbrıs'la ilgili tüm mesele elli milyon dolar rüşvet aldığı iddiaları konuşuluyor ve bununla olarak da mecliste Selçuk Özdağ konuşuluyor ve AK Partililer yine Selçuk Özdağ'ı susturmak istiyorlar. O da bir araştırma önergesine verelim Fuat Oktay'la ilgili diyor. Tartışma bu abi.
Selçuk Özdağ meclisteki en dürüst milletvekillerinden biri. Bizim siyasi görüşlerimiz Selçuk Özdağ'la pek birbirine benzemez. Bunu söylememe gerek de yok yani. Ama çok takdir ettiğim bir milletvekili. A K P'den istifa ettiğinde A K P Genel Başkan Yardımcısıydı, milletvekiliydi. İstifa ettiğinde bu kadar güçlü bir partiden, böyle güçlü bir iktidardan neden istifa ettiniz diye sordum. Dedi ki Memduh Bey dedi. Sabahları evden çıkıyorum. Hoca hanım öğretmen, eşi öğretmenmiş e, herhalde. Hoca hanım bana diyor ki Selçuk inşallah bugün de partindeki kirliliklere bulaşmadan dönmeyi Allah nasip etsin diyor. E her gün öyle bir baskı ki elbette mücadele ediyorum ama bu partinin genel başkan yardımcısıyım. Elimden de bir şey gelmiyor. E, bu hırsızlıklara daha fazla ortak olmamak için aynen bu lafı söyledi. Yazabilir miyim dedim. Yazabilirsiniz dedi. Korkusunda da yazdım bunu. A K P'lilerden falan da itiraz gelmedi yani.
Ve istifa etti. Güçlü bir partiden istifa etti. Şimdi bakın ondan başka yine ortaya çıkan yok. Abi Fuat Oktay ile ilgili ciddi bir iddia var. Böyle az ciddi değil, çok ciddi bir iddia var. Ve haberi yapan sürgündeki gazetecinin şimdiye kadar yaptığı haberler doğru çıktı. E doğru çıktı. Selçuk Özdağ'ın dediği de şu kardeşim. Abdestinden şüphen yoksa gel mecliste bir tane önerge.
Ben almadığına inanıyorum senin diyor zaten. O zaman araştırma önergesi ver.
E diyor da farkındayım. Şimdi bu Cumhurbaşkanı eski yardımcısı e, Yimpaş'ın yönetimindeydi. Ben
Oradaki paralar da yok biliyorsun abi.
bak iki bin iki seçimlerine de den önce e, Yozgat'ta bir televizyonda bir programa katıldım, tartışmaya katıldım. O tartışmada Yimpaş'ın o zamanlarda Yimpaş çok güçlü, Erdoğan'a destek falan da veriyorlar. Bir de araştırma şirketleri var. Ona çok büyük destek veriyorlardı. Unuttum. Gempa mı? Genar mı neyse. Ee, dedim ki bakınız. Ey Yozgatlılar ve ey Yozgat'taki Yimpaş'a para verenler, yurt dışından para verenler. Paranıza sahip çıkın. Yimpaş'ın patronu paralarınızı alıp kaçacak dedim. Evet. Sonra da program bitti, tartışma falan bitti. Orada beni aldılar. E, Doğru Yol Partililer e, şeye götürdüler. Çamlık mı, Çamlıca'da diye bir, bir yere götürdüler yemek yemeye. Testi kebabı yemeye. Biz orada testi kebabını yiyemeden polis tarafından Ankara'ya götürüldük. Ben. Neden? Öldüreceklerdi beni. İhbar almışlar. İhbar gelmiş. O zaman bu arkadaş Yimpaş Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıydı bu Fuat Oktay. Ve benim dediğim çıktı. Yimpaş'ın sahibi Dursun bilmem kim. Dursun Uyar mıydı neydi? Adam meğer bütün gariban Müslümanların hepsinin paralarını hiç etmiş abi. Şimdi Fuat Oktay'ın böyle de bir geçmişi var ayrıca. Ben Fuat Oktay Dursun Uyar'ın ortağıydı demiyorum ama yönetimindeydi onun. O şirket gariban insanların milyonlarca milyonlarca dolar parasını yuttu gitti değil mi? Biliyoruz.
Öyle deyince Taşkesenlioğlu geliyor aklıma abi.
Fuat, ha şimdi Fuat Oktay tabii tabii Fuat Oktay öncelikle geçmişten kalan da bu pisliği, pisliklerden dolayı üzerine yapışacağı için, kolayca yapışacağı için hakkındaki bu önergenin mutlak surette görüşülmesini sağlamalı. M H P'li ve AK Partili milletvekillerine demeli ki çıkıp kürsüye konuşmalı. Benim hakkımda bu gelen soru önerge, soruşturma önergesi. Lütfen kabul oyu verin, soruşturmak istiyorum. Ondan sonra da bu gazetecinin ortaya attığı ses bandındaki söylenenlerin doğru olup olmadığı, Hollanda'daki Adalet Bakanlığı'ndan bu kasetin sağlığı konusunda doğru resmi görevliler gönderilip alınmalı ve Fuat Oktay bunu ya aç, açıklayıp aklanmalı ya da eğer böyle bir şey varsa bunu yaptığında Cumhurbaşkanı yardımcısıydı. Bu iş Erdoğan'a kadar gitmeli.
Bir izleyicimiz diyor ki çok mantıksızsınız diyor. Sanki parayı sisteme sokmuştur da mal varlığı araştırılsın. Sokmamıştır sisteme parayı diyor.
Ben, ben ama başka bir şey söylüyorum. Ben diyorum ki eğer bu konuşma bu konuşma bilebildiğim kadarıyla yanılmıyorsam galiba cezaevinden olmuş. Öyle mi oldu? Yanlış mı biliyorum? Bu Falyan'ın muhasebecisi değil mi bunları anlatan?
Bu, bu şeyle ilgili e, abi şeyi de işte e, Halil Falyalı.
Evet, Falyalı'nın ay muhasebecisi anlatıyor bunları. Halil Falyalı kendi anlatmıyor.
Yok yani Falyalı tarafından verildiği söyleniyor Türkiye'deki davalarla ilgili olarak.
Evet. Öbür, öbür konuya gelince dünyada bu tür paraların alınıp verildiğinin ispatlanmasından daha kolay bir şey yok. Amerika'da bir banka var. Yani bu paraların temizliğinin kontrolden geçtiği, ismini şimdi tam net olarak bilmiyorum ama takip ettiğimiz konular e, bunlar. E, ben böyle bir para verilmişse bu paranın ucu mutlaka yakalanır. Yeter ki istesinler. Ya dünyada bunun için uzmanları var ya. Öyle uzmanlar ki bunlar bu sevgili kardeşimiz gibi değiller yani. Beni affetsin, benim kusuruma bakmasın ama yani
Ya Memduh abi şimdi bunu anlatırken bu anlatırken bugün ilginç bir isimle görüştüm. Dedi ki Ali abi ben Ankara'ya iki çuval para götürdüm. Bak şimdi abi yerel seçimler önce. İki çuval para. Ne zaman abi söyleyeyim hemen. iki bin dokuz yılı. İstanbul'da bir belediye başkanı bir partiden aday olabilsin diye o dönemdeki partinin en yetkili kişilerinden birine iki çuval abi iki çuval üç kişi götürüyorlar ve parayı şoförü ve koruması alıyor. Şimdi yani ben bu ülkede muhaliftir bilmem nedir böyle dönüyor lanet olası sistem abi ya.
o paranın, o paranın üstüne gidilseydi bulunurdu. O, o paranın, o paranın, o parayı kimin verdiğini de biliyoruz.
Her zaman bulunur ona. Bulunamaması mümkün mü abi paranın?
O parayı niçin, niçin verdiği zaten sen söyledin niçin verdiğini. Ama o parayı veren kişi ne yazık ki Deniz Baykal'la zamanında kavgalıydı. Sonra Kemal Bey'le can ciğer kuzu sarması oldu ve ben çok üzüldüm.
Ah, abi.
Türkiye'de bunlar, Türkiye'de bunlar oluyor ne yazık ki. Ne yazık ki oluyor.
Söylediğim ismi abi
Yani bir, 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 bir Osman Bey'de bir otoparkta, bir otoparkta o zamanların eski otoparklarından bir tanesi yeraltı otoparkı. Yani bir binanın altı otoparkın e, müdürü e, bu kadar zengin olabiliyorsa ve sadece maaş alarak, sadece maaş alarak, yıllarca sadece maaş, milletvekili maaşı, başkanlık maaşı alıp böylesine zengin olabiliyorsa o para çalıntıdır para. Bunun aksini iddia
Abi sen şimdi bir isim söyledin ama isim o değil. İsmi söylesem şok olursun abi. Şok olursun, şok.
Ben, ben isim vermedim ya.
Yok yok, başka türlü hani Deniz Baykal'ın yanındaydı bilmem ne dediniz, sonra Kemal Kılıçdaroğlu.
Ya Deniz Baykal'ın yanında değil mi? Deniz Baykal'a karşıydı. Deniz Baykal'la kavgalıydı.
Yok abi, benim dediğim isim Deniz Baykal'ın en önemli adamlarından bir tanesi. E, kamuoyunda ben duyunca küçük dilimi yutmak diye bir şey var. O da mı diye böyle gözlerimi açtım ya. O da mı? Diyor ki bizzat ben verdim yani. Anlatamam yani. Neyse. Ee, abi öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok uzun bir program oldu. İlk defa bu kadar uzun bir program yaptık. Ama e, özellikle bir izleyicimiz bir not gönderdi. Onu paylaşmak istiyorum. Ali Bey, Memduh Dedem, P K K medyası savaş başladı diyor. Tayyip Bey seçim öncesinde daha çok şehit gelsin diye Kuzey Irak ve Suriye'ye asker gönderip İsrail, Rusya ve Amerika'dan askeri cevap alır mı diye bir soru soruyor. Ya böyle bir olay olabilir mi diye, ki siz aslında e, izleyicimiz dinlememiş. İlk başta bunun yanıtını farklı bir şekilde verdiniz. Özellikle Suriye üzerinden.
Ya Tayyip Erdoğan siyasette başarılı olabilmek için her şeyi yapar. Bunu biliyoruz. Her şeyi yapar. Latin Amerika ülkelerinden birinde bundan yıllar önce bir başbakan uzun dönem başbakanlık yapmış. Fakat son gece seçime gelirken bütün kamuoyu yoklamaları kaybedeceğini gösteriyor. Yani kesinlikle kaybedecek. Seçime artık bir gün var. Yani son konuşmasını yapacak, son mitingini yapacak halkın karşısında. Danışmanlarına diyor ki ya öyle bir şey yapmalıyız ki kamuoyu seçmen bize yeniden dönsün. Diyorlar ki bir tek şey var. Ne? Oğlunuzu öldürecekler. Nasıl yani? Evet. Siz miting yaparken rakip tarafından görevlendirildiğini iddia edeceğimiz birisi sizi ön, en ön saflarda sizi izleyen oğlunuzu öldürecek. Siz oğlunuzun kanlı gömleğini alacaksınız. Boynunuza saracaksınız. Bir oğlum değil, bin oğlum olsa feda olsun. Ben bu hırsızlarla mücadeleden vazgeçmeyeceğim falan diye bağıracaksınız diyor. Adam halbuki hırsız, başbakan kendi hırsız. Ve aynen böyle oluyor. Adam seçim kazanıyor.
Ah.
Eğer bir siyasetçi seçim kazanacaksa evladının dahi öldürülmesine çok rahat göz yumabiliyor. E Osmanlı'da padişahlar kendi çocuklarını öldürüyorlardı.
Abi yani Beşik'teki bebeği öldürebilecek bir akıldan ya da duy-, yani diyemiyorum bir şey abi ya.
Ya, ya, yani bu yirmi birinci yüzyılda olmaz demeyelim. Az önce anlattım.
Olmaz olur mu abi? Mümkün mü öyle bir şey?
Yüzyıl. Ya yirminci yüzyılda da olabilir. Siyasetçiler, benim kusuruma bakmasın, hepsi için söylemiyorum. Siyasetçi eğer muhteris ise, parayı çok seviyor ise, iktidarı çok seviyorsa ve iktidar hastalığına tutulmuş ise, yani iktidardan kalktıktan sonra bütün sıçtığı boklar görünecek diye korkuyor ise, affedersiniz kaba konuşuyorum, halk böyle konuşur çünkü. Ya her şey yapar. Yani evladının öldürülmesine de göz yumar, evladını da öldürtürür, onun gömleğini, kanlı gömleğini yüzüne gözüne sürer, bağırır. Ve seçim yine kazanır. Yani ben bu, bu örnek olarak anlattım.
Abi bu coğrafya
Siyasetçiye yani.
hem bu co an, anladım abi. Hem bu coğrafya açısından hem bu topraklar açısından söyleyeceğim. Burada hala Osmanlı'nın ruhu geziyor. Kendi açımdan söyleyeyim abi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ha, yani ruh ruh burada, siyah, muhalifinde de o ruh var.
Aynen.
İktidarında da o ruh var abi. Memduh abi öncelikle çok çok teşekkür ediyorum Memduh abi.
Aynen. Ben, ben teşekkür ederim kardeşim.
Ee, e, yaklaşık iki bin kişi izledi canlı yayında. Her iki kanala abone olmayı, yayını beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Bu iki yayının da daha çok insan tarafından, izleyici tarafından izlenebilmesi için bunların yapılması gerekiyor. Her iki kanalda da bildirimleri açmamış olabilirsiniz. Bir YouTube e, kanalınız, yani YouTube kanalınız olmadan YouTube kanallarına abone olamıyorsunuz biliyorsunuz. <laughs> Formalite icabı öyle oluyor. Ve üç kanaldan fazla bildirim açarsanız da diğer kanallara abone olmanızın bir anlamı olmuyor. O açıdan üç sevdiğiniz kanalın lütfen bildirimini açarsanız bildirimler de size düşer ve yayınları da o kadar çok izlersiniz. Memduh abi çok çok teşekkür ediyorum. İyi sabahlar diliyorum. Ee, Kerem rahatsızlığından dolayı, il dışında bulunduğundan dolayı gelemedi bu akşam için. Onu da söyleyeyim. Baştan söylememiştim. Şimdi ifade edeyim. Bir e, gelecek hafta çarşamba günü e, yine saat yirmi iki otuzda görüşmek üzere. Memduh abi her gün saat kaçta yayın yapıyorsun? Belirli bir saat ve video var mı izleyicilerimize abi?
Yani ben akşam, akşam yani gece saat yirmi otuzda yayın yapıyorum. Yani canlı yayın oluyor bazen, bazen e, ilk
Canlı yayınların çok iyi tuttu. Önce onu söyleyeyim abi. Çok iyi gidiyor.
ben bilemiyorum. Yani tabii inan ki ben çok
Yok, çok iyi gidiyor abi. Çok iyi gidiyor. Ben şimdilik iyi görüyorum, açık söyleyeyim.
Ha, bizi izleyen
Ee, di-, di-, dinamik bir program oluyor. İzleyicinin tepkisini anında alabiliyorsun. O açıdan önemli diye görüyorum abi.
Evet, canlı yayınlar çok etkili tabii, çok güzel ama bazıları da diyor ki ya bir saat canlı yayın mı olur diyor. Yani iyi de yani tabii üç kişi, beş kişi, elli kişi de olsa bu, bunu yapanlar bir bakıyorsunuz e, bin kişi izliyor, iki bin kişi izliyor demek ki yani bak iki bin kişi izledi diyorsun şimdi. E, o iki bin kişiyi çok ciddiye almak lazım bunlar yani çok ciddi.
Kesinlikle abi. Ben, ben e, kimi siyasi partiler iki bin kişilik miting yapamıyorlar. O açıdan lütfen parayla topluyorlar. Biz burada gönüllü topluyoruz yani. O açıdan önemsemeyin. Bu iki bin kişiyi de toplamda her iki kanalda ortalama olarak en az otuz bin izlenme olarak okursanız ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Parti mitinglerinden daha kalabalık olduğunu söyleyeyim yani.
Çok çok teşekkür ederim herkese bizi izleyenlere.
Memduh abi sevgi saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere. Herkese iyi sabahlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.